Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerim, sevgili takipçilerimiz, Manyas'a sadece on yedi kilometre mesafede çok güzel dağın eteğinde harika bir köyümüze geldik. bin yüz metrekare arsa içerisinde bizim köyümüzde bir tane eski de olsa çok güzel bir evimiz var. Tabii ki tadilat projesiyle yapabileceğiniz bir ev. Köyden çok kısa bahsedeyim sizlere. Dediğim gibi Manyas ilçesinde on yedi kilometre mesafedeyiz. Köyümüzün şöyle bir güzelliği var. Dağın eteklerinde rakım çok yüksek. Biz gündüz e, sıcakladığımız yerde bu şu anda bu köyde üşüyebiliyorsunuz. Havası, oksijeni mükemmel. Özellikle oksijeni çok iyi olsun diyorsanız bu köyü kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Ee, bizim evimizin ve arsamızın giriş yolu bu şekilde. Orayı göstermeden önce yollarımız parke taştır. Şimdi bizim köyümüzün camisi hemen sizin arsaya girecek yerde. Evet, görüyorsunuz camimiz burada. Cami e, hocası ve eşi gayet çok temizler, çok da temiz bakmışlar. Şurada bir bahçeli evi var, e, karşı komşunuz. E, tabii şu anda bizim gideceğimiz arsa o kadar çok e, içerisi otluk ama işte böyle bakarsanız bağ oluyor, bakmazsanız dağ olur misali. Sizlere bin yüz metrekareden oluşan e, arsamız ve köyümüzü tanıtacağım. Evet, burası bu arsaya giden yoldur, onu belirteyim. Evet, e, belki şöyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle küçük küçük çamları ekersiniz. Böyle rahatça ağaçların içerisinde kendi köyünüze girebilirsiniz. Köyde market var, e, onu söyleyeyim. E, haftada iki gün e, minibüs var. Gönen ve Manyas'a giden. Salı ve cuma ve cumartesi günleri dediler hatta, onu da belirteyim. Diğer zamanlarda kendi aracınız varsa aracınızla gidiyorsunuz. Ama haftada iki ya da üç günde yine e, minibüslerle ihtiyaçlarınızı ilçelerden karşılayıp dönebilirsiniz. Evet, e, doğasıyla meşhur köylerden bir tanesindeyiz. Dağın eteklerinde çok serin bir yerdir. Çok güzel havası vardır. Evet, bizim köy evimizin çok güzel bir yanında şöyle bir yanı, e, mahremiyet bölgesi derler ya. Yani burayı alan kişi kendi evinde ve bahçesinde harika bir hayat yaşayabilir. Etrafta komşularımız var. İçerisinde sayamadım ama yirmi otuz tane meyve ağacımız vardır. Hepsi yetişmiş. İncir çok ağırlıklı, onu da belirteyim. Evet, bizim bin yüz metrekareden oluşan köyümüz tam ortaya yapılmış. Yeri çok güzel bence. Bir tane de dam var. Onu da göstereceğim. Evet. İlk önce arsa kısmımızı e, tanıtalım ki şu sınırları göstereceğim. Şimdi meyve ağaçlarını görelim mi? Şurada bir tane incir var. Hemen yanında erik ağacı var. Erik ağacı, incir ağacı, yine incirler var. Şurada bir şeftali ağacımız var ve incir ağacımız var. Devam edelim.
Arsamız o kadar büyük ki ve dümdüz. Yer ve konum mükemmel gerçekten. Tam köy hayatı. Ee, şu anda bu bölgede yakınlarda hayvancılık yapan yok. Ama tavuk bakanlar var. Onu belirteyim. Eskiden burası dışarı tuvaletiymiş. Bütün köy evlerinde oluyor hemen hemen, zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Sınırlarımız bu şekilde. Zaten tuvalet sınırın içerisinde. Evet, arsamız harika bir yerde. Ben size konum olarak en sona kadar getirdim. Ee, bu taraftan da zaten burada bir komşunuz var. Yan tarafta var. Orada bir tane çok iyi bir komşunuz var. Mor ev. Onun yanında sarı evimiz var komşu. Şurada bir evimiz var. Komşularınız var. Arsanız çok büyük. Harika bir konumdayız. Evet değerli takipçilerim, dağın eteğinde olduğunu belirtmiştim bizim arsamızın. Camiyi zaten gösterdim. E, şu ormanı ve dağı görüyorsunuz. Harika bir havası var buranın özellikle. Evet, bizim evimiz şurası. Tabii tadilat yapılmadan oturulacak durumda değildir. Ama arsanın büyüklüğünü de sizlerle paylaşmaya devam ediyorum özellikle. Evet, şöyle sınırlarımız telle çevrili yerlerde devam ediyor. İki kat imar vardı. Şurada zaten bir komşu yapmış. Şöyle etrafını göstereyim. Her açıdan göstereyim ki arsanın büyüklüğüne vakıf kalın diye. Evet, bir incir ağacı da burada. Şurada devasa bir e, ceviz ağacı var. Çok büyük. İlk defa bu kadar büyüğünü görüyorum. Suyu bol köylerden biri. Dağ köylerinden olduğu için. Şurada bir meyve ağacımız var. Ekili çok ağaç var. Tabii kesinlikle temizlenmesi gerekiyor. Şöyle evimizi göstereyim ben size dışından. Ee, uzun yıllardır kullanılmadığı için, artık mal sahipleri gelip gitmediği için e, kapısının kilidini onlar bile bilmiyorlar. Alan kişi açacak. Bu şekilde altı taş temel. Bu da sonradan ilave olan bir oda diye düşünüyorum. Evet, devam edelim. Aslında evin arka tarafına girdim. Şöyle geçiş yapalım. Ben her açıdan göstereyim ki. Şöyle yan komşumuz da burada. Tam köy hayatı. Domates, biberler ekilmiş. Evet, bol bol da incir ağacı ekilmiş içerisine. Evet, şurada e, değerli takipçilerimiz dam yapmışlar önceden. Burası da bizim arsamıza aittir. Burası komple yıkılacaktır. Şöyle göstereyim. Ha, dileyen dam da yapabilir tabi. Evet, yeri hazır. Zaten şu tel komşunun teli. Kendi sınırını koymuş, belirtmiş. Mükemmel bir bahçede yapmış. Etrafında çok güzel evler var. Hepsi düzenli. Ee, tabii burayı alan kişi de bu şekilde yapabilir. Evet, evin arka kısmından paylaşıyorum size. Bu şekilde. Arsamız bin yüz metrekareden fazla da bu arada. Evet, böyle devam ediyor.
Şu şekilde. Tabii eski köy evidir bunlar. Yine şöyle kısa da olsa göstereyim. Tavanlarımız ahşap, yerler bu şekilde toprak tarzı görünüyor. Evet, bir tane odasını paylaştım. Elektrik su aboneliği var. Onu belirteyim en azından. Evet değerli takipçilerimiz, Manyas ilçesine on yedi kilometre mesafede bir dağın eteğinde çok güzel bir köyde bin yüz metrekareden oluşan arsa içerisinde köyün bakir yerinde ama komşuları da olan harika bir arsamızı ve köyümüzü tanıttık. Tabii köyümüz tadilat projeli bir ev. Buraya iki kat imar var. yüzde kırk imarlıdır. Ha, dileyen komple yıkabilir ki bence gerek yok. Yine temeli bırakabilirsiniz ya da yıkarsınız. Yeni iki katlı ev yaparsınız. Tadilat projesiyle beraber. O konuda da elimizden geldiğince tüm belediye işlerinde sizlere yardımcı olmaya devam ediyoruz. Onu belirtmek istiyorum. Evet, harika bir havası var. Özellikle oksijeni bol bir yer arıyorsanız burası kesinlikle burası olmalı diye düşünüyorum. E, fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım. Alıcıyla satıcıyı görüştürüyoruz elimizden geldiğince. E, sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Telefon numaram her daim olduğu gibi yine telefonumuzun üst kes, e, telefon numaram üst kısımda yer almakta. Drone görüntülerini de paylaşacağım. Çok sevimli, güzel bir e, köy bu arada. Manyas'a sadece on yedi kilometre mesafedeyiz. Onu da belirteyim. E, ve aynı zamanda alana, satana şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bu arada kanalıma abone olmayı, bizleri takip etmeyi lütfen unutmayınız. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.